Sayın seyirciler, sevgi çocukların hayatında büyük önem taşıyor. Ancak ebeveynlerin sevgilerini gösterme biçimi önemli. Bu sevgi yanlış gösterildiğinde çocuklar ben merkezli büyüyüp ileride topluma uyum sağlamakta sorun yaşayabiliyor. Bakın, sağlıklı birey yetiştirmenin yolu nereden geçiyor?
Çocuklar ailelerinin koşulsuz sevgisiyle dünyaya gözlerini açıyor. Ancak çocuğumu seveyim derken onu hayali bir dünyanın içinde yalnız bırakmak ileride çok büyük sorunlara neden olabiliyor.
Nelere dikkat ettiniz? Çocuklarınızın sağlıklı, kendi ayakları üzerinde durabilen vatandaşlar, bireyler olabilmesi için.
Evet. Yani ben çocuklarımı baskı altında yetiştirmedim. Ama yine de disiplinlilerdi tabii.
Her istediğini almıyoruz mesela.
Sorumluluk veriyor musunuz peki?
Veremiyoruz.
Kıyamadığınızdan.
Kıyamadığımdan.
Çocuklarımızı sevmek isterken onlara ütopik bir dünya yaratmak, tabiri caizse dünyaları ayaklarına sermek, ileride geri dönmesi mümkün olmayan hatalara sebebiyet verebilir.
Sevdiğimizi belli etmemiz lazım. Sevgisiz büyüyen çocuklar ileride sevgisiz olan bireylere dönüşüyor. Ama çocukları nasıl sevmeliyiz? Asıl önemli olan bu. Sevgimiz bizim kurallarımızı, toplum kurallarını, ahlak kurallarını çiğnemeden yapılan bir sevgi olmalı.
Sevginizi rahatça dile getirebilen birisiniz o zaman.
Kesinlikle.
Bir zararını gördünüz mü peki?
Hayır. Biz bu sevgiyi babamızdan mutlaka seviyordu ama belli etmiyordu. Bunun eksikliğini biz çocuklarımıza belli ederek yaşadık yani.
Uzmanlara göre çocuklara değerli olduklarını hissettirmek önemli. Ancak bunu yaparken sorumluluk bilinci aşılamak şart.
Çocuk haklarını bildiği gibi sorumluluklarını da bilmeli. Mesela her çocuk için yaptığı davranışların ceza veya ödülle pekiştirmemiz lazım.
Sorumluluk verdiniz mi peki onlara küçük yaşlarda?
Tabii ki. Yani yapmaları gereken her şeyi kendi üzerlerine düşenleri yaparak büyüdüler.
Sorumluluk veriyor musunuz peki çocuğunuza?
Tabii ki. Odasında alakalı şeylerini kendi toparlamak zorunda. Bazı sorumlulukları ufak ufak beynine yer etmesi gerekiyor ki ileride zorluk çekmemesi için.
Çocuklara her koşulda arkalarında bir aileleri olduğu hissiyle birlikte hatalarının bir karşılığı olduğunu, aynı zamanda hayatta sahip olmak istedikleri her şeye ulaşmak için çabalamaları gerektiğini öğretmek oldukça önemli.
Sevdik, şımarttık yani.
Sevginizi belli ediyor musunuz?
Baba sevgisi biraz daha içtendir. Gizli sever. Anne biraz daha şeffaf olduğu için daha dışa belli eder.
Uzmanlar çocukların önce ebeveynlerini örnek aldığını hatırlatıyor. Onlara verilecek tavsiyelerin havada kalmaması gerekiyor.
Çocuklar ailenin aynasıdır. Çocuk nasılsa demek ki o aile aslında o şekilde davranıyor. Paylaşımcı olmayı öğretirken kendi yiyeceğimizi, kendi önemsediğimiz eşyaları paylaşmadığımız zaman o söylediğimiz cümleler havada kalıyor.